Sonunda yüzünü gülerken görmek çok güzel. Güzel bir kahvaltı ikimize de iyi geldi.
O da var tabii. Bir de Ömer de evine geldi ya. İçim daha rahat. Her ne kadar tedirgin olsam da.
Doktor atlattı demedi mi?
Dedi de Ömer benim evladım gibi.
Bitti artık. Geçti, üzülme.
Sen de çok yoruldun, üzüldün. Çok destek oldun, çok teşekkür ederim.
Olacağım tabii ki. O nasıl söz?
Allah'ın izniyle hayat normale dönecek.
Döndü bile. E, boşanma işlemlerine de başlarsınız artık o zaman.
Tabii tabii şirkete uğramam lazım zaten. Ne zamandır uğramıyorum. Toparlamam lazım oraları. Avukatlarla da görüşeceğim.
Aa.
Teşekkürler.
Rica ederim. İstersen sen de gelebilirim.
Yok yok. Gerek yok. Sen git.
Emin misin?
Eminim.
Utanmıyorlar da. Allah sizi ıslah etsin.
Utanmıyor musun? Buraya ne yüzle geldin?
Anne lütfen sus.
Utanmak derken niye utanayım? Evime geliyorum. Ayrıca ben Apo'yu görmeye gidiyorum. Orada kalmıyorum ki. Evime dönüyorum.
Hmm, ne kadar takdire şayan bir davranış. Namus timsalisin resmen.
Anne, anladık sinirlisin de sokak ortasındayız. Ayıp oluyor biraz.
Alev hem suçlusun hem güçlü. Sus istersen.
Ya siz de benden nefret etmek için fırsat kolluyormuşsunuz. Bravo yani. Eve gelmek de suç oldu.
Eve bu saatte gelinmez.
Ya kahvaltı için çıkmıştım. Ayrıca benim evim. İstediğim saatte gelirim.
Senin evin değil, orası benim evim. Hemen çık evimden.
Ne?
Duydun? Bana böyle hava atamazsın. İki güne kadar topla pılını pırtını eşyanı, git o adamın yanına. Yürü Kıvılcım çıkalım. Bayılacağım.